Mi kapatacaksınız ya? Bırak Allah'ını seversen.
Baba Cemile haklı, bırak bari o da gelsin.
Veysel, sizin işiniz gücünüz yok mu oğlum? Bundan kelli benim kuyruğum mu olacaksınız? Bırakın beni ya, bırakın Allah'ını seversen ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Taner. İyi ki geldin. Ya bunlar beni dışarı salmıyor. Yok kaybolurmuşum, yok başıma bir iş gelirmiş. İyiyim diyorum, laf dinletemiyorum. İki lafta sen söyle şunlara.
Ya babam yapma böyle, gözünü seveyim ya. En azından şu olaylara bir hal çare bulana kadar evde otur, ne olacak?
Ya rahat bırakın Musa amcayı, Allah Allah. İstediği zaman gezecek, istediği zaman da dışarıda olacak yani, bu kadar basit. Şey yapmayın, karışmayın adama.
Hay ağzın bal yesin senin. Allah razı olsun.
Oğlum durumları bilmiyormuş gibi ne diyorsun lan?
Ya oğlum biliyorum, Allah Allah. Teknoloji diye bir şey var. Bir dakika bir sakin ol. Nerede bu? Heh, burada. Bak bu gördüğünüz GPS'le Musa amcanın her hareketini telefondan takip edebileceğiz. Böylelikle Musa amca özgür olacak, sizin de kafanız rahat olacak. Bu kadar basit.
Anam. Bak bu çok iyiymiş. Babam böyle olur. Böyle benim kafama yattı. Ha,
Eyvallah, iyi düşünmüş. Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız? O da çok basit. Getir Musa amca cebini.
Ben GPS falan istemiyorum.
Şimdi Musa amca bak, biz sana yardımcı olmaya çalışıyoruz ama sen de bize yardımcı ol ki herkesin gönlü olsun he.
ha baba. Ya bak tamam sen iyisin ama bırak bizim de içimiz rahat etsin ne olur ya.
Hı.
Hadi inat etme ha.
Hadi. Şöyle. Artık sokaklar senin, istediğin gibi gezebilirsin. Hadi bakalım. Bak gel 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 bak bak. Bak görüyorsunuz mu bak. Bak gidiyor bak.
Anam. Babam bayağı çıktı gidiyor, görüyorum ben.
Vallahi sokak sokak gösteriyorlar senin mucit aklını seveyim ben. <laughs>
Ay Taner Allah razı olsun senden. Vallahi sağ ol.